Olduğunuzda başlayabilirsiniz. Ağzınıza yakın tutabilirsiniz.
Tamam. Daha öncesinde 16, daha doğrusu 19 Mayıs ve 1 Haziran basın baro başkanları toplantımızdaki sonuç bildirgelerimizi kapsamında değerli başkanlarımızla demokratik hak arama özgürlüklerini kullanacaklarını daha öncesinde ifade edilmişti. Bir kısım başkanlarımız yürüme kararı aldılar. Biz onlara saygı duyduk tabii ki de. Anlamlı olduğunu söyledik ve destekledik. Bir kısım başkanlarımız yürümeyi tercih etmediler ama ortak noktamız Anıtkabir'de atamızın huzurunda bir araya gelmekti. Lakin sabah biz Türkiye Barolar Birliği'nin oteline, İltay Otel'den basına yansıdığı şekildeki Barolar Birliği Başkanımızın fotoğrafından kaynaklı olarak orada Metin Başkanımızın da bizle beraber gelmek istedi. Bizim amacımız şuydu: oraya gidip başkanlarımız temsili yürüyüşünü yaptıktan sonra, Ankara'ya giriş yaptıktan sonraki süreçte Anıtkabir'e biz onları karşılamak üzere bekleyecektik. Sonrasında polis müdahalesi geliyor denilince biz tabii ki bir arada olmak zorundayız. Onlara destek olmak zorundayız. Koşarak biz de buraya geldik ve şu an onlara destek veriyoruz. Şöyle bir fotoğraf, Metin Başkan'ın paylaşmış olduğu fotoğraftan kaynaklı olarak herhangi bir ayrışma ya da ikinci bir program söz konusu değil. Hatta onu da şahsım anlamında Sivas Barosu olarak ben herhangi bir paylaşımda bulunmaması yönünde de bu konuda da ben uyardım. Ama kendi takdiridir, paylaşmıştır ama bu kamuoyuna farklı algılanıyor bu durum.
Peki bu paylaşım nasıl algılandı?
İşte sanki biz farklı bir Metin Feyzioğlu destekçileri kendi içinde bir organizasyon yaptı, oraya gitti şeklinde. Aslında asla öyle bir şey yok. Biz burada birlik ve beraberlik içerisinde hukuk paydasında hiçbir şekilde bir muhaliflik ya da yandaşlık şeklinde değil, ortak noktamız meslek ve meslek odaklı olarak biz buraya geldik ve şu anda da sürece dahil olduk.
Tamam. Feyzioğlu dışında bütün baro başkanları aynı zamanda Anıtkabir'dekiler buradalar.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Tüm başkanlarımız burada şu an.
Kendinizi de tanıtır mısınız?
Sivas Barosu Başkanı Hacı Yılmaz Demir.
Çok